Merhaba, ben uzman klinik psikolog Vildan Zor. Bugün sizlere doğal afetler ve çocuklarla iletişimden bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere dünyada ve ülkemizde her yıl farklı doğal afetlerin yaşandığına şahit olmaktayız. Çocuklar da bu doğal afetlere şahit olan ve bu gibi durumları zaman zaman anlamlandırmada güçlük yaşayan grubun içerisinde yer alıyorlar. Bu gibi durumlarda çocuklar için ebeveynlerin bu doğal olaylara verdikleri tepkiler önemli. Çünkü çocuklar olayın tedirginliğini ve yoğunluğunu bir ebeveynin verdiği tepkiden okuyabiliyorlar. Bu nedenle ebeveyn ilk önce kendi baş etme stratejilerine yönelmeli ve kendi sakinliğini sağlamalı. Bu etkili yöntemlerden bir tanesi. Korkulu ve endişeli bir ebeveynin bir çocuğun sakinliğini sağlaması, çocuğa süreç hakkında bir konuşma, bir açıklama yapması çok da etkili olmayacaktır. Diğer bir nokta çocukla süreci konuşmak ve duygularımızı ifade etmek. Doğal olaydan bahsedip bu bir doğa olayı. Bu gibi doğa olayları bizi korkutabiliyor. Ben de ilk önce gördüğümde korktum ve şaşırdım. Sen de sanırım bunu televizyonda, haberlerde gördün. Bu seni korkuttu. Böyle hissetmemiz çok normal. Ama biliyor musun, bizim korumak ve bizim güvende olmamızı sağlamak için bir sürü görevli çalışıyor. Polisler, itfaiyeciler, bilim adamları, sağlık çalışanları bizim güvende olmamız için çalışmalar yapıyor diye kısa, somut, bilimsel veriler de içeren açıklamalar yapılabilir. Hatta bu gibi olayları en aza indirgemek için bize düşen sorumluluklar nelerdir? Bu noktada neler yapabiliriz üzerine de konuşmalar yapılabilir. Burada amacımız kesinlikle çocuğa hiçbir şey olmamış gibi davranmak değildir. Dürüst cevaplar ve doğru bilgi vermek önemlidir. Diğer bir nokta ise korku ve dehşet uyandırıcı, çocuğu etkileyebilecek görüntülerden ve haberlerden uzak tutmamız gerekiyor. Biriyle böyle acılı, korkulu bir olayı paylaşırken çocuğumuzun yanımızda olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ama kötü olaylara şahit olmuş, kötü giden duruma şahit olmuş çocuğa da iyi giden durumlardan da bahsetmemiz gerekiyor. Şöyle ki işte birbirlerine dayanışma içerisinde yardım eden insanlar, kurtarılma öyküleri anlatılabilir. Diğer bir nokta ise gelişim dönemine göre çocuğun sorduğu kadarını, merak ettiği kadarını cevap vermek, fazla bilgi vermekten kaçınmak. Çocukta herhangi bir endişe yoksa sürekli sürekli bu gibi durumları açıklamak, gün yüzüne getirmekten de kaçınmamız gerekiyor.
Çocuk ne kadar rutin, günlük hayatına dönerse, günlük hayatının gerekliliklerini yerine getirmeye başlarsa bu da iyileştirici etkilerden bir tanesi. Başka bir nokta ise çocuğun duygularını bastırmamak ve değiştirmemek. Yani neden ağlıyorsun, bunda korkulacak ne var, kocaman oldun gibi cümleler kurmak yerine bu olay seni üzdü, korkuttu, endişelendin. Ben de ilk duyduğumda böyle hissetmiştim, böyle hissetmemiz çok normal. Bu konuyla ilgili resim yapmak, oyun oynamak ya da sohbet etmek ister misin gibi daha kapsayıcı, daha anlaşıldığını hissettirecek cümleler kurmak etkili faktörlerdendir. Son olarak çocuğa şefkatle yaklaşmak, şefkatle temasta bulunmak ve güvende olduğunu hissettirmek her zaman özellikle de bu gibi doğal afetlerde iyileştirici etkisi olan faktörlerdendir. Merak ettiğiniz konu ve görüşlerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.